Bakınız, bütün bu adımlarla biz istiyoruz ki Hatay bir büyük şehir olarak şimdi ne yapacak? En ücra köşedeki köyüne artık mahalle oluyor. Buradan kendi su ve kanalizasyon idaresiyle hizmet götürecek. Kardeşlerim, ben belediyeciyim. Ben oradan geldim. Bahçeli nereden geldi? Ya Bahçeli S S K'nın genel müdürlüğünü yaptı. Hastanelerimizde çektiğimiz çileyi biliyorsunuz değil mi? İlacımızı alamıyorduk ya, ilacımızı. Kardeşlerim, şimdi istediğin hastaneye gidiyor musun? Gidiyor musun? İstediğin eczaneden ilacını alıyor musun? Ya bu C H P'ye gönül veren kardeşlerime söyleyin ya. Ya biz sizin genel başkanınız zamanında anamız ağladı bizim anamız. Ya ben prim ödüyorum, ilacımı vermiyorsun. Paranla git al diyorsun. Ya ben bu paraları, bu primi boşuna mı ödedim? İşte bunu biz kaldırdık. Biz önünü açtık.